Evet, herkese merhabalar. Artık yeni bir seriye başlıyoruz. Ege'den başlayıp Akdeniz'de gidebildiğimiz yere kadar, hatta Adana, Gaziantep falan çok çılgın bir planımız var. Yanımda bu sefer yol arkadaşım Seher var. Seher'le birlikte gezeceğiz bir iki hafta. Yüklerimizi paylaştırdık. Çantalarımız çok hafif, keyfimiz yerinde. Neyse, şu an İzmir'deyiz. İzmir'de bir gün kamp yapıp sabah Muğla, Fethiye tarafına yola çıkacağız. Ama ilk aksiliğimizi yaşadık burada. Biliyorsunuz orman yangınları yaşandı ülkenin her yerinde, hatta dünya çapında. O yüzden jandarma koyların girişlerine ormana girmek yasaktır gibi tabelalar asmış. Nereye gitsek o tabelalarla karşılaşıyoruz. Ama artık güneş batıyor. O yüzden bizim bir yere çadır kurmamız <laughs> lazım. Yoksa sokakta kalacağız yani. Umarım yakalanmayız. <laughs> Evet, yasak kardeşim ya. Evet, bu videoyu izliyorsanız İzmir Valiliği, özür dileriz. Biz hiç ateş yakmayacağız. Sadece uyuyacak bir yere ihtiyacımız var. <laughs> İyi, giriyoruz.
Kalenin kapıları açılıyor. İlle de roman olsun, ister çamurdan olsun, odan
Evet, Seher'in gerçek yüzünü de görmüş oluyoruz böyle. <laughs> Evet, taş kağıt makas da hep kaybediyor. Evet dostlar, bu yüklerle dört beş kilometre yürümenin ödülü bu. Şu güzelliğe bakın. Şu an büyük ihtimal koyda bir tek biz varız. Yani kimsenin olduğunu düşünmüyorum. Acayip güzel ya. <laughs> Çok özlemişim. Buraya üçüncü gelişim. En sevdiğim koysun sen ya. Çok güzelsin. <laughs> Günaydın. Bugünkü manzaram bu şekilde. <laughs> Şu an İzmir'deyiz. Saat altı buçuk. Toparlanıp gitmemiz lazım. <laughs> Ama çok zor ya. Evet, sabah kahvaltımız. Müthiş sağlıklı. Aa, sinekler. <laughs> Bu ne? Ne yapıyor bunlar? Kaçalım buradan. Evet, biz burada dayanamayıp bir gün daha kaldık. Ama onları kaydetmedim çok fazla sıkmayayım diye. Şimdi toplandık. Çöplerimizi topladık. Fethiye Kabak Koyu'na doğru yola çıkıyoruz otostopla. İzmir'den Fethiye'ye kadar bakalım ne kadar sürede gidebileceğiz. Saat şu an on. Buradan çıkışımız on bir ana yola. Sonrasında gör. Adios! <laughs> Bu arada yolda bulduğumuz ağaçlara Seher Hanım saldırıyor. Yine ağaçlara dalıyordu. Evet, ilk otostopumuzla Selçuk'a geldik. Bayağı elli kilometre falan. İyi oldu ya, tek attık sanki.
Güzel de.
Kaba iki yüz seksen kilometre kaldı. Akşama kadar umarım varırız.
Dayı bana böyle yapıyor.
<laughs> Şu, şu motorlu mu? Ne? O zaman nereye gidersin? <laughs> Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İnşallah. Müzik de var, harika.
Evet. <laughs> Çalırız size de.
Kocam da e, kamyon şoförlük yaptı.
Oh, süper.
Ben onu turist olarak tanıştım burada. otuz
Aa.
Aa.
dört sene ve otuz beş sene oldu.
<laughs> Ne güzelmiş.
Nasıl? <laughs> Çok iyiymiş ya.
Nasıl, siz de mi otostop çekiyordunuz?
Yaptım, onu getirdim Almanya'ya.
<laughs>
Hoşçakalın, çok sağ olun.
Memnun olduk. Kendine iyi bak. İyi yolculuklar. Ben burada bir saat falan beklemiştim. Almamışlardı ama yanımda Seher olduğu için alırlar diye düşünüyorum. Şu an Aydın'dayız. Umarım yetişeceğiz. Şu taraf Muğla'ya gidiyor.
Bugün Seher'le Aydın'a geldik. Fethiye'ye yetişemeyeceğiz. Sokakta kaldık. Ya bütün gelme şeyin Kurtlar Vadisi'nden Türkiye'yi görmem miydi?
Evet. Bir de, bir de şu anda Çukur var ya.
Başka Türk dizisi falan. Ha, Çukur.
Aa, herkes Çukur e, izledi. Buraya geldi. Yani Türkiye çok sevdi.
Ha, Kuveyt'te izleniyor mu bunlar? Çukur, Kurtlar Vadisi.
İzliyor çok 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 izliyor.
Oo. Neyse biz Fethiye'ye yetişemeyeceğiz arkadaşlar. O yüzden e, Akyaka'ya ineceğiz. Orada bedavaya çadır kuracak bir yer arayacağız. Bakalım ne olur, ne olacak. Yarın sabah yola çıkıp tekrar Kabak'a gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Evet, şimdi Akyaka'ya geldik. Otostop çektiğimiz abi şöyle bir hediye verdi. Şimdi kalacak yer arayacağız ama ilk önce bir tekne turu yapmak istiyoruz. Alışveriş yapıp nehre yürüyeceğiz. Doğa. Az önce Azmak Nehri'nde tekne turu yaptık. Kişi başı yirmi liraymış. Ya çok güzeldi. Gelince yapılması lazım bence. yirmi liraya da değer. Bir on on beş dakika falan gezdiriyor. Gerçekten akvaryum gibi bir sürü balık gördük içinde. Şimdi yemek yiyeceğiz ve kalacak yer bulmamız lazım. Evet, on beş liraya gayet güzel gözüküyor. Baksana içine. Dolu dolu.
Gömerim.
Evet, bu sardalya, bu mezgit. Ha. <laughs> Evet, henüz kalacak yer bulamadık. Zaten hava da kararıyor. O yüzden dedik ki neden canlı müzik yapmayalım? Sokak müziği. Evet, çok heyecanlandım şu an. Böyle attık yolun kenarına, insanların geçtiği bir yere. Burada biraz deneyeceğim şansımı, bakalım. Sin böyle geçsin ömrüm. Evet arkadaşlar, yazılım mazılım YouTube falan yalan. <laughs> Sokak müziğine başlıyoruz. Seher'e de bir enstrüman öğreteceğiz.
Yarım saatte elli lira cukka.
<laughs> Bakayım, sayıyorum. on, yirmi, otuz, kırk beş, elli lira falan. Yarım saat oldu geleli. Gerçekten. elli lira kazandık. <laughs> Neyse biz sabah buradayız sabah kadar.
Evet, şu an şurada biz canlı müzik yapıyoruz. Sokak müziği yapıyorduk. Dediler abiler kalacak bir yeriniz var mı? Yani biz çadır kuracağız falan dedik. Dediler ki teknede yatabilirsiniz. Ve tekne abi. <laughs> Efsane. Şu an bugün burada kalacağız. Yarın da tekne turuna çağırdılar. Bütün gün yani sabah ondan akşam altıya kadar tekne turunda e, takılacağız. kırk beş dakika falan müzik, canlı müzik yapacağız. Günaydın. Çadır kurduğumuz yere bakar mısın? Millet şurada sahile kurmuş, biz böyle teknenin üçüncü katına kurduk. Evet, bakkaldan iki meyve suyu, bir ıvır zıvır bir su. İşte dört parçada bir şey aldık. yirmi lira falan tuttu. Kahvaltımızı yapıyoruz Azmak Nehri'nin kenarında. Evet, yerleştik. Evet, bardan sıcak su istedik. Kendi kahvemizi getirmiştik zaten. Yani bugün her şey beleş arkadaşlar. Evet, güzel gözüküyor. Neyse, tekne turu bitti. Biz de böyle cips mips aldık.
Keyifli.
Keyif ki. Gel buraya gel. Ne yapıyor burada? <laughs> Evet. Evet, burada bir arkadaş canlı müzik yapıyor. Biliyorsunuz dün biz kazandık. Biraz da arkadaş kazansın. Ona da beş T L. <laughs> Evet, şimdi tekne turu bitti. Acayip iyiydi. Zaten ücretsiz olması ayrı bir güzeldi. Baldan tatlı gelmiştir herhalde.
Çok.
Şimdi Azmak Nehri'nin yanında yine cips mips aldık. Tıkınıyoruz. Güneş batınca sokak müziği yapacağız. Biz alıştık vallahi para kazanmaya. Böyle böyle biz Gürcistan'a doğru.
Ne diyorsun?
Yani ama güzel olur.
Ama Adana'dan.
Adana'da. <laughs> Neyse, güneş batsın. Ee, sokak müziği yapacağız. Videoyu da kapatayım. Video nerede başladı, nerede bitiyor baksana. Güm-, Ürkmez'de başladık. Akyaka'ya geldik. Sokak müziği yaptık. Tekne turu yaptık. Yeter artık, yarın Fethiye'ye yola çıkacağız. Onu da diğer videoya koyarım artık. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı.
Ve takip etmeyi unutmayın.
Tamam.
Beğenmeyi de.
Kendinize iyi bakın. Adios.